Jeoloji Mühendisleri Odası Aydın İl Temsilciliği Işık ve Kristal adı altında Anadolu Süs Taşları Forumu düzenledi. Aydın İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü salonunda düzenlenen sunumun amacı hakkında bilgiyi Jeoloji Mühendisleri Odası Aydın İl Temsilcisi Oğuz Öney verdi.
E, Alt dalından birisidir gemoloji olarak adlandırdığımız süs taşları. E, bunun çok az bilindiği ama ekonomik olarak, görsel olarak büyük bir canlılık, zenginlik sergilediği bilinmekte. Bunu halkımıza daha iyi tanıtabilmek, nasıl işlendiğini, nasıl çıkarıldığını, doğal halde nasıl bulunduğunu halkımıza gösterip onların bu konuda daha bilinçli olmalarını sağlamak için biz bunu düşündük. Ee, gelen arkadaşlar, vatandaşlar bu konuda aydınlanacak. Ee, yüzük olsun, küpe olsun bu konuda nasıl işlendiği, nasıl yapıldığını öğrenecekler. Ee, ekonomik olarak da bundan değer katkıları olacak.
Peki Türkiye bu yönde zengin bir ülke mi? E, kıymetli taşları.
Kesinlikle Aydın'ımızda örneğin bizim e, ilk mezatların yapıldığı, paralı taş değişimlerinin yapıldığı, para olarak değil de taş değişimlerinin yapıldığı Karpuzlu'daki granatlarımız var bizim. Bu konuda biz önümüzdeki yıl bir toplantı ve forum daha düzenleyeceğiz, hazırlayacağız. Ee, oraya geziler de düzenleyeceğiz. Ee, daha sonra yalnızca Aydın'da çıkan dünyada iki yerde var bu şu anda. Ee, birisi Aydın'da olan e, dumanlı kuvarslarımız var bizim. Onu da biz o sempozyum kapsamına alacağız. Ee, onunla ilgili bir çalışmamız olacak ki bu yalnızca Aydın'ın süs taşları olacak.
Peki ben bu kıymetli taşlara tüm Anadolu'da da var mı? Özellikle
Yok, tabii ki bu volkanizmanın olduğu, e, magmatizmanın olduğu yerlerde daha çok e, oluyor. E, tabii ki volkanizma sırasında da faylanmalar ve kırık çatlak sisteminin düzgün gelişmesi lazım. Ona bağlı uygulamalarla birlikte her yerde yok.
Türkiye bunları değerlendirebiliyor mu ekonomik açıdan?
E, amacımız o zaten, değerlendirebilmesi için onlara ışık yol gösterelim istiyoruz. Çünkü şu anda dünya piyasasında Hindistan ve Çin bu konuda egemen, özellikle Hindistan egemen. Ee, Biz de e, vatandaşlarımız bu konuda bir şeyler kazansın, e, bu ekonomimize katkı olsun istiyoruz.
Konferansa konuşmacı olarak katılan dokuz Eylül Üniversitesi Kuyumculuk ve Takı Tasarım Programı Başkanı Doçent Doktor Murat Hatipoğlu ise mücevher taşları ve süs taşlarının Anadolu'nun on bin yıllık tarihi içerisinde önemli bir yer tuttuğunu belirterek, Aydın'da Alabanda Antik Kenti'nin tarihte mücevher taşlarının mezat olarak kullanıldığı merkez olduğunu hatırlattı.
Mücevher taşları veya daha yaygın adıyla süs taşları Anadolu'nun on bin yıllık tarihi içerisinde önemli bir yer tutmuştur. Bunlardan özellikle Aydın bölgesinde eski antik adı olan Alabanda Tarihte ilk mücevher taşlarının mezat olarak kullanıldığı merkezdir. Ve bugün dünyada almandin denilen kırmızı kahverengi bir granat türünün ismini aldığı bölgedir. Bunun yanında Aydın bölgesinde dünyada bir tek Brezilya'da bulunan, ekonomik düzeyde yatakları olan dumanlı kuvars kristalleri bulunmaktadır. Koçarlı, Çine, Karacasu bölgesi ülkemizin en zengin dumanlı kuvars kristallerini içermektedir. Bunun yanında gene Çine'de bir feldispat türü olan, mücevher taşı olan albi, e, albitin adularia türü vardır. Bu üç mineral Aydın'ın dünyaya tanıtan en doğal elçileridir. Tabii bunun yanında Aydın bölgesi çevresinde de ülkemize ait özgün taşlar bulunmaktadır. Bilhassa Milas'ta diaspor denilen zeytinyağı yeşili kristal dünyada sadece bu bölgeye özgüdür. Bunun yanında Balıkesir bölgesinde mor renkli amatistler ve takip ettiğimizde otuz yedi tür süs taşı Anadolu mücevher tarihinin özünü oluşturmaktadır.
Efendim, Türkiye bunları nasıl değerlendiriyor? Değerlendirebiliyor mu? Neler?
Mücevher taşlarının ülkemizde madenciliği az da olsa yapılabilmektedir. Çıkardığımız fizibilite raporlarında yaklaşık olarak kırk ila elli milyar dolarlık bir rezerv bulunmaktadır. Ancak bunun büyük kısmının çıkartılmadığı ve bilinçli yapılmadığı görülmektedir. İşte bu formun en temel amaçlarından biri ülkemizdeki bu zengin süs taşı yataklarının farkındalığını arttırabilmektir.
Efendim, bunları çıkartırken doğayı bozma gibi bir endişe taşıyor muyuz? Böyle bir şey olabilir mi?
Süs taşlarının madenciliği doğaya ve çevreye en uyumlu madenciliktir. Çünkü bunlar tonlarca üretilen bir şey değildir. Arkeolojik kazı gibi toprağın içerisinde çok ince kristalciklerin çok dikkat göstererek çıkartılması sonucudur. Çünkü ilk verilecek zarar zaten kristaledir. Bu yüzden çevreye ve e, herhangi bir yerleşime zarar vermeyecek bir madencilik içerir.
Peki bu konuda yetmiş elemanımız var mı, çalışanımız var mı? Bunun eksikliğini hissediyor muyuz?
Elbette ama bu konuda Aydın şanslı, çünkü Karacasu Meslek Yüksekokulu içerisinde kuyumculuk ve takı tasarımı programı var. Burada öğrenciler süs taşlarını işleme konusunda eğitim almaktadırlar. Ayrıca bunların incelenmesi ve mücevher sektöründe değerli taşların birbirinden ayırt edilmesi, kalitelerinin derecelendirilmesi gerekiyor. Bu konuda da Türkiye Cumhuriyeti içerisinde tek laboratuvar dokuz Eylül Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü ve İzmir Meslek Yüksekokulu'nun ortak laboratuvarı olan Gemoloji Test Laboratuvarı içerisinde yapılmaktadır.
Bu dallarda Türkiye'de yirmi iki üniversitede öğrenciler yetişmektedir ve bunlar bugün mücevher sektörünün en kilit noktalarında iş bulabilmektedirler.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Kuyumculuk ve Takı Tasarım Programı Başkanı Öğretim Görevlisi Hakkı Babalık da Aydın'da ticareti yapılabilecek, turizme kazandırılacak süs taşları olarak dumanlı kuarts ve kaya kristali bulunduğunu söyledi.
Öncelikle Aydın'da böyle ticareti yapılabilecek üç tür süs taşı var. E, dumanlı kuvars, e, ve kaya kristali iki çeşidi. Granatlar var, e, almandin, granat grubundan almandinler var. Ondan sonra bir de e, albit, adularia, üç çeşidi var. Biz Karacasu bölgesinde e, dumanlı kuvars ve kaya kristali türünü çıkartabiliyoruz. E, Karacasu'da bunu e, işleyip e, satışını da gerçekleştirebiliyoruz. E, Afrodisyas Antik Kenti'ne yılda iki yüz bin civarında turist geliyor. E, bu turistler aslında çok büyük bir potansiyel oluşturuyor. Bunu bu kuvarslarla e, değerlendirebiliriz. Bu kuvarslardan yapılan kuyumculuk ürünlerini e, bu turistlere satabiliriz ve büyük bir gelir elde edebiliriz. Çok e, küçük, e, ilk bakışta e, turizme katkısı hemen burada e, göz önüne çıkıyor, ortaya çıkıyor. Ve bu potansiyeli çok kolaylıkla değerlendirebilecek kapasitemiz var, yapımız var. Bunu becerebiliriz.
Ya okulumuz böyle konuda bir çalışması oluyor mu? Yani bunu işleme konusunda öğrencilerimizle
Tabii bizim süs taşı işleme atölyelerimiz, yani mücevher taşı işleme atölyeleri Türkiye'nin sayılı atölyelerinden biridir. Bizim teknik ekibimiz, teknik ekipmanlarımız çok üst düzeyde, iyi kaliteli makineler ve hocalarımızla, öğrencilerimizle biz çok güzel süs taşlarını şekil verip kuyumculuk ürünlerine dönüştürebiliyoruz ve bunların satışını da okulumuzda gerçekleştiriyoruz.
pazar sıkıntımız olur mu bu konuda?
İşte pazar sıkıntımız, en güzel sıkıntımız tabii ki var da bunun çözümü Karacasu'ya gelen yıllık iki yüz bin turist kapasitesi ve bu Aydın'da yirmi iki tane antik kent var. Bunun hepsi bu şekilde değerlendirilebilir. Hepsinde bu tarz satışlar gerçekleştirilebilir.